Nereden başlasak, nereden bitirsek bilmiyorum ama Erdem Hoca bizim yayınımıza geldiğimizde çok değil, bundan bir hafta önce. Her gün daha iyisi, her maç daha ötesine gitmek istiyorum demişti. Öyle de oldu. yetmiş altı yetmiş dört finaldeyiz. Euroleague şöyle kırk dakikalık uzaklıkta Türk Telekom'un.
Bize yayında daha öncesinde de Twitter'da da baktım. Kaizen e, kelimesini çok kullanıyor. Yani mottosu zaten, felsefesi o. Bilmeyenler için açıklayayım. E, kalitesi yönetim sistemleri, Japonların kurduğu bir sistemdir bu. Hep daha iyisi ve yenilikçi anlayıştır kalite sistemlerinde Kaizen. Hoca bunu uyguluyor. <laughs> Ben de geçen haftaki programda şey dedim. Prince of Persia'daki gibi her bölüm sonu canavarını bir şekilde yeniyorlar. Son bölüm canavarına geldiler. Yani prensese çok az kaldı. <laughs> O yüzden de bir kırk dakika kaldı. Maça kötü başladı Telekom. Çok farklı bir beşle başladı. Guardsız başladı. Tony Taylor yedekti. Erkan Yılmaz da top getirdi. Biraz onları oyun dışına itmeye çalıştı hoca. Ama e, oyun dışına it, iteceğim derken kendileri oyunun dışında kalıyordu az da. Fakat bu hatadan e, çok hızlı bir şekilde döndü hoca. Tony Taylor'ı oyuna aldıktan sonra biraz fark yaratmaya başladı. E, Prometey takımını da hiç yabana atmasın kimse. E, herkes atak yapıyor. Herkes üçlük atabiliyor. E, Baldwin gibi Çek Cumhuriyeti milli takımının önemli bir pivotu, yer kaplıyor. Nerede duracağını biliyor, nasıl bitireceğini biliyor. Hatta ve hatta bizim o Tyrique Jones, e, hani muazzam yetenek dediğimiz Tyrique Jones box out alamadığı için bir sürü hücum reboundu verdiler Baldwin'e. Yani normalde Baldwin'den en az e, elli santim yukarıda rebound çekebilen bir adam ama işte basketbolu bilmek böyle bir şey. Yani burada pivot oynayan kardeşlerimiz varsa, e, etrafınızda olacak oyuncular varsa veya profesyonel oyuncular varsa Baldwin'i izlesinler. Ben bugün yani hiç hata yapmadı neredeyse o anlamda. Ama maça gelince Jerami Grant muazzam top oynadı. Maçı inanılmaz çevirdi ve kırdı. Axel Bouteille benim zaten kendi özel beğendiğim oyunculardan bir tanesi. İki tane muazzam üçlük attı. Geri getirdiği maçlardan bir tanesiydi. Maçın sonunu, yani maçın başıyla maçın sonu e, Telekom'un aslında e, heyecanlandığı bir maçtı. Aslında biz bunu Brescia maçında da gördük. Oyun maçında da gördük. Geriden geldi. Bu çok değerli aslında. Maçı her zaman maçın içinde olmaya çalışıyorlar. Hep de hiçbir zaman maçı bırakmıyorlar. Maçın sonunda Brescia maçında olduğu gibi Erkan gene bir üçlüye bir blok koydu. Maçı kazandıran hamlelerden bir tanesiydi. Yani çok güzel bir dokunuş var. Bir peri masalı gibi ilerliyor Telekom. Yani biz EuroCup Şampiyonlar Ligi programı yaptığımız dönemde demişim. Yani ikinci hafta söylemişim. Yani Telekom finale gidebilir, kazanabilir diye. Hakikaten yüzümüzü kara çıkartmadılar bu anlamda. Tony Taylor'ın maç sonunda üç tane kaybettiği e, Gene mi Tony Taylor dediğimiz anlar oldu ama e, maçın da son basketini atanlardan bir tanesiydi. Tekrar kendini affettirdi. Lider olduğunu gösterdi o anlamda. Aslında maçı Telekom üçüncü periyotu, dördüncü periyotu boş dört tane turnikeyi atmış olsaydı on sayı seviyesinde bitirecekti ama işte yarı final olunca, e, finale giden bir yol olunca böyle oluyor. E, ben bütün oyuncuları tek tek kutluyorum. Hocayı özellikle kutluyorum. Ama e, hep konuşuyoruz e, burada ama kondisyoner e, Serhat Hoca'yı da ayrıyetten, Güneş'i de ayrıyetten kutluyorum. Kendisi Beşiktaş'ın eski e, kondisyoneriydi. Bu sezon Telekom'a geçti. Hiç ondan bahsetmiyoruz ama bu takımın bu seviyede, bu kadar dar rotasyonda, bu kadar atletizm yüksek olan takımlara karşı başa baş oynaması, kırkıncı dakikada aynı eforu vermesi tamamıyla e, kondisyon bilimini, e, çünkü kendisi ilimli e, koçlardan, yani kondisyon hocalarından bir tanesidir. Ona da artı olarak e, onu da, yani bütün herkesi tebrik ediyorum. Onu ayrıyetten tebrik ediyorum o anlamda. E, özel bir galibiyet. Final bu. Artık tadını çıkartalım. E, İnşallah da finalde de sezon içinde iki kere yenilmesine rağmen Gran Canaria'ya bence Bursa nasıl yeneceğinin e, tamamıyla gösterdi. Hakem hataları olmasaydı, rotasyonu yetmeseydi Bursa bence Kanarya'yı eleyecekti o anlamda. E, şifreleri orada var. Zaten iki, iki kere karşılaştılar sezon içinde de. Her, herkese datalar vardır o anlamda. Güzel bir final bizi bekliyor. E, Prince of Persia'nın e, ne derler? Prensese de bir tane kaldı. Yani Euroleague'e prenses dersek e, prensese bir kırk dakika uzaklıktayız.
Bütün Z kuşağını kaybettik şu an.
<laughs>
<laughs> Güzel oyundu ama. Ya bütün Z, verdiği oyun örneğiyle bütün Z kuşağını kaybettik.
Ne yapayım, yaşlıyım ya.
Ee, ya sen kondisyonu falan tabii ki ettin. Ben Önder Külçebaş'tan başlayayım. Kanalı ilk kurduğumuzda Önder abi sağ olsun çıkıp gelmişti. Bütün işini bırakıp. O zaman Türk Telekom'un altyapı koordinatörüydü. Sonra Fenerbahçe'nin altyapı koordinatörü oldu. Onun da ilk senesi genel menajerlikte fena bir kadro değil. Erdem Koç yayına da geldiğinde kendisini rookie koç olarak nitelendirdi. İlk senesi güzel, final, iyi gidiyor. Tony Taylor bence hep soru işareti. Kazanabileceği maçları kazandıramayan oyuncu. Ki bugün de az daha yapıyordu. Koça da geldiğinde soru olarak sormuştum. Bugün yine bir Jerian Grant'li ikisini bir anlaşamadığı iki tane, hatta sonra bir de elden verdiği toplar. Bir ah vah dediğimiz yerler. Ama dürüst olmak gerekirse yani şu kadronun yerli kalitesine bu kadar soru işareti olduğu sezon başına döndüğümüzde bütün oyuncular büyüdü. Ya ben B S L yayınında söylediğim için benim scout'luktaki e, ilk ana raporladığım oyunculardan birisi Tyrique Jones'tu. O yüzden Tyrique Jones'un gelişiminde çok e, önceki İsrail, İtalya ve şimdiki Türkiye arada dağlar kadar fark var. Koça yazar. Jerian Grant'ı biliyoruz.
Yani birkaç senedir Avrupa'da görebiliyoruz neler yaptığını, gelişimini gördük. Tony Taylor hep gözümüzün önündeydi. Koç bizim yayınımıza geldi. Aslında Tony Taylor'ın beş sene önceki performansını atıfta buldu. Oyuncusuna ne kadar hakim olduğunu gösteren bir head coach performansı. Asistan koç yetisi bu da. Oradan getirdiği özellikler. Çünkü asistan koçlar nispeten biraz da scouting yapar. Ee, Sestina'nın Euroleague seviyesinden düşüşü, Merkez Efendi top kullanan, full kullanan, sezon içerisinde dört numara performansının büyümesi, herkes bir Sam Dekker etkisi beklerken Avrupa'da Euro Cup'ta biz Sestina etkisi gördük. Böyle böyle Rıdvan'ı, işte Mehmet Yağmur'u kullanışı, Berk'in savunmasındaki konsantrasyonunu arttırışı, bunların hepsi koça yazar. Hiç öyle e, Ankara'nın havası, suyu, bozkırı vesaire demeye gerek yok. Hepsi Erdem Can'a yazar. Koç'la da gurur duyuyorum. E, yukarıda bir yorum gelmiş. Şansa, mansa vesaire değil veya nazları demiş ya peri masalı diye. Bayağı ayaklar yere basa basa, sağlam basa basa ilerleyen bir Türk Telekom var. Ankette nasılmış durum? Finali kazanır mıyız, kazanamaz mıyız? Anketi açtıydım. Buraya sonra bir kesit atacağız. Banttan izleyen varsa şu an e, onlar da yorumlara yazabilirler. Hani canlı yayında değil de banttan izleyenler olacaksa da evet yüzde seksen sekiz gidiyor. Vallahi Özgür abi, Gran Canaria ile oynadık. Bursaspor'da oynadı. Hepsinde de gördük, hakimiz. Bence C segment başlayıp A segmente göz kırpan bir Jaka Lakovic koç performansı var. Biraz B S L kısmında konuşmuştuk bunu yayınında. Evet, yenilebileceğimizi nasıl gösterdik ama Ulm maçındaki bir on on beş dakikalık bir oyun. Bir de bu maçtaki böyle bir yirmi yirmi beş dakikalık oyun finalde bize galibiyet getirmeyebilir. Kuvvetli galibiyetlerle gelmedik finale. Yani çeyrek final ve yarı finali kuvvetli oyunla geçmedik. Koçun o in-game coaching dedikleri saha içi müdahale hamleleriyle, doğru oyuncu tercihleriyle, Prometey'in e, savunmada zaaf olarak Bouteille'i, Axel Bouteille'i seçip üstüne atak ettiği yerde ondan vazgeçmek yerine hücumda da koçun Bouteille üzerinden hamlesiyle gibi koç hamleleriyle geçtik. Gran Canaria maçında ne olur?
Valla Gran Canaria maçı yani tek maç olduğu için e, her şey olabilir bir kere. Yani biz rotasyonu daha dar oynuyoruz. Onlar daha geniş bir rotasyonu, daha bir sistem takımı genel anlamda. E, fakat gördük ki ya şöyle söyleyeyim, bizim oyuncularımız EuroCup'ta büyüdü ve yıldız statüsüne geldi. Buradan iki üç tane oyuncu büyük ihtimalle EuroLeague yapacak. Gran Canaria'ya baktığımız zaman oyunculardan EuroLeague yapacak oyuncu var mı diye belki bir iki tane, bir tanesi olabilir. Yani oyuncu özelinde bir takım değil, onu demeye çalışıyorum.
Evet.
Telekom oyuncu özelinde bir takım değil ama oyuncu kalitesi, yani beş tane altı tane oyuncu kalitesi e, Gran Canaria'nın oyuncu kalitesinin çok üstünde. Ama genel kadroya baktığımız zaman Gran Canaria'nın totalde kümülatif e, kadro kalitesi Telekom'dan daha yukarıda. Çünkü beş dakikalık e, dinleneceği anlarda oyuncu aldığı oyuncular e, fark yaratıyorlar. İşte orada da seni yeniyorlar. İki maçta da Ee, Ankara'daki maçta özellikle çok kalp kırıcıydı. Geri geldi aslında Telekom ama orada e, tekrardan yeni oyuncularla beraber e, maçı kaybetmişti ama bu maç çok daha farklı, hikayesi çok daha farklı olacağını düşünüyorum. E, ben hiç ümitsiz değilim. E, hatta yüzde elli elli olduğunu düşünüyorum genel anlamda. E, ve bu hikayenin de bence şampiyonlukla bitmesi gerektiğini düşünüyorum genel anlamda. E, Telekom'a da Ankara'ya Euroleague maçları oynanması çok ayrı bir hava katar. Çünkü şöyle de bir durum var. Yani basketbol camiasında bilir herkes. İstanbul koçları, Ankara koçları ve İzmir koçları. Yani Ankara'nın basketbolda e, ciddi bir etkisi var koçluk anlamında. Erdem Hoca da bunu inkar etmiyor. Ankara koçuyum ben diyor başlangıç hikayesinden dolayı. Bence çok yakışır. Bir Euroleague takımına en azından bir Ankaralı koçun e, oraya getirmesi, Euroleague maçlarında ayaklarında izlemesi bence çok yakışır. E, güzel bir takım, özel bir takım, çok atlet bir takım, farklı bir hava getiriyor. Bir de her şeyden önemlisi Erdem Hoca'nın şöyle bir misyon Erdem Hoca'ya e, artık e, bağlandı. Yeni jenerasyon koçların e, umut ışığı oldu Erdem Hoca. Nasıl, ne demek istediğim şöyle söyleyeyim. E, böyle C segment yabancı hocaları getiriyoruz ya Türkiye'ye. Belki de bir zaman sonra Erdem Hoca gibi çıkış arayan e, koçlarımıza e, Erdem Hoca'nın örneğinden kaynaklı Türk hocalara geleceğiz. Ama yeni jenerasyon. Eski bildiğimiz hocalardan bahsetmiyorum. Yani söylediğim insanlar otuzla kırklı yaşlar arasındaki olan koçlardan bahsediyorum. O yüzden de böyle bir misyonu var. Özel bir misyonu var. O yüzden de onun başarılı olması ben canı gönülden zaten istiyorum. Bir de Türk takımının başarısız olması istemek gibi zaten öyle bir niyetimiz hiçbir zaman olamaz. Yani cümlem yanlış olduğu için toparlamam gerektiğini <laughs> düşündüm. E, durumlar bu ama Gran Canaria özeline de bakarsak birinci dakikadan kırkıncı dakikaya kadar e, çok iyi savunma yapmamız lazım. Topa baskıyı çok net yapmamız lazım. Biz de sezon içindeki Telekom değiliz. Yani e, hoca da e, kısaya baskıyı, Erkan'ı kullanma şeklinden kaynaklı kısaya e, baskı, blok koyması, top çalması çok özel olmaya başladı. Bir de eskiden Erkan'ın şutuna kızardık ederdik ama Erkan diplerden net atmaya başladı. Yani kalp kıracak şekilde o kadar güvenli atıyor ki inşallah nazar etmeyelim. Devam eder o anlamda.
Ettim bile.
<laughs>
Ettim bile. <laughs> Yani bunu söylemeden önce düşünecektin, ettim bile. Erdem Hocam gitti Erkan'la ama <laughs> Erkan'ı kaybettik şu an.
Ya öyle de bir durum. Ee, güzel bir maç olacak inşallah. Yani bugün Prometey Çok özel bir takımdı. E, onları kitleyecek, yani önce kitleme hamlesi yapıldı. Daha sonrasında da oyun üstünlüğü sağlandı ikinci periyottan itibaren. E, oyun içindeki hamlelerle ya Gran Canaria maçı çok zor bir maç olacak ya her şeyden önce. Birincisi oraya gitmek için herhalde bir beş saat uçuyorsun bildiğim kadarıyla.
Tabii. Bir hain Kostok var izleyicimiz. Afrika'da yazmış Gran Canaria'ya. O çok doğru söylüyor biliyorsun. <laughs> Neredeyse Afrika.
Hakikaten öyle ama Ku-, Kuzeybatı Afrika'da kalıyor. Bayağı Afrika'da.
Bayağı.
Yani İspanya'dan da bir iki saat uçuyormuşsun yani duyduğuma göre. Ya yolculuğu ya bu hafta Telekom maç yapmasın ya B S L'de. Bilmiyorum kimle oynuyorlardı bu hafta da.
Valla bu hafta şöyle yok, bir büyük maçları var Telekom'un da. Sanırım Galatasaray'la oynuyorlar. Ee, Anadolu Efes'te Fenerbahçe Beko var. Ee, o da belirtilmemiş daha süresi. Ee, aslında bu hafta neredeyse baba maçlar vardı ama durumlar ne olacak bilmiyorum. Bir Gran Canaria maçına dair bir yorum ben de yapayım. Sen dedin ya kaç oyuncu EuroLeague yapabilir Gran Canaria'da? Doğru söylüyorsun yani. Bence Albis'i rotasyonunda olur bir EuroLeague takımının ve tepe altı takımların. Veya Basas, evet yılların oyuncusu ama veya Brussino. Çok emin değilim ama sistem takım olmak farklı, yine söylüyorum. Bugün yayının başındaki ilk konuştuğumuz maça dönelim. McKissic sene başı iki sene önce, sene başı değil, iki sene önce McKissic'i Fenerbahçe Beko'ya getirsek, ben analiz videosu yapsam analiz videosunun altı küfür dolar. Fenerbahçe Beko'ya McKissic'le anlaştığı welcome postunun altına küfür yağar. Veya Tarık Black, Bahçeşehir Koleji vesaire. Veya Mustafa Fall, Bolomboy. Yani mesele evet oyuncular kalite, oyuncu kalitesi önemli ama Avrupa basketbolunu N B A'den ayıran, Şaklabanlar Ligi'nden ayıran özellik koç oyununun çok yüzde yetmişinin e, yarı saha basketbolu ve koç oyunu olması, oyuncu dayalı değil, sistem oyunu olması. O kalan yüzde otuz belirliyor her şeyi. E, Bartzokas da orada özgürlüğünü Sloukas'a verdi. Thomas Walkup'ın veya Vezenkov'u büyüttü gibi doğru oyunculara rolü vereceksin. Şimdi Laka Lakovic de hani guard'dan koç olur mu diyoruz ya. E, bence Laka Lakovic'in bir farkı var. Saras'a vesaire. E, Alman Ligi'nin büyüdüğü noktada Laka Lakovic Alman Ligi'nde koçluk yapıp İspanya'ya transfer yaptı ve birkaç sene geçirdi ve kendi rüştünü ispat ederek İspanya'ya gitti. O Alman Ligi'ndeki yumuşaklık, o Güney Amerika basketboluna yatırım yapma, oradan oyuncular çekme, e, Adriyatik'ten oyuncular çekme, bir iki Amerikalı oyuncu serpiştirme bence değişti de yani Laka Lakovic'i bir point guard, eskinin gardının koçu gibi görmemek lazım. Onun sıkıntısı ve Erdem Hoca'nın burada avantaj yaratacağı yerler neresi olabilir? Lakovic de e, Bursa maçta da gördük, o günkü maçtan da örnek gideyim. Blok halinde oynamayı seviyor.
Bence Erdem Can'ın da N B A'de biraz asistan koçluk, bir senelik deneyim bile ve Quin Snyder'ın yanında tecrübe kazanması da faktörü var. Ee, hızlı oyun oyunu var. Yani Erdem Can'da şunu göremezsiniz. Obradovic etkisi, yarı saha basketbolu görürsünüz ama Quin Snyder etkisi o bir saniye altındaki oyunları da görürsünüz. Bence farkı yaratacağı nokta o. Hızlı oyun kurma özelliği, hızlı oyunu hızlı döndürme özelliği Erdem Can'ın Lakoviç'e teknik anlamda koç olarak yaratacağı fark. Ama sıkıntı şu. Bizim iskeletimiz tamam. Jalen Graham, Tony Taylor, Erkan, Butiel, Sestina, Tyrique Jones. Bu altısının muhakkak iyi oynaması lazım. Bizim bu altının dışına çıktığımız yerlerde kalite farkının çok düşmemesi lazım. Çünkü İspanyol takımları yirmişer, yirmi beşer dakika bu süreleri çok iyi dengeliyorlar. Oraları hem kadro olarak iyi tutuyorlar hem de oyun olarak sürdürüyorlar. Yani Şurna etkili oluyor veya işte ne işte Khalifa Diop geçen senenin yükselen yıldızı seçilmişti Rising Star Euro Cup'ta. Tyrique Jones'un bariz üstünlüğü var ama bence şeyin de üstünlüğü var. İngiliz'in de işte Damien Inglis'in de e, Sestina'ya pota altında sırtı dönük oyunda üstünlüğü var. Sestina'nın Yiğitcan Saybir gibi oynaması lazım. Bugün Yiğitcan çok iyiydi. Gibi gibi çok metrik işler var. Valla iki iyi koç, iki genç koç, bence iki Euroleague koçu geleceğin, iki Euroleague'de şampiyonluk yaşayacağını düşündüğüm iki koçun maçı. Her anlamda çok keyifli olacak ve kazanan biz olalım. Ee, Euroleague'de üç takımlı olmayı özledim ben. Bizim için yayınlar zor olacak ama özledim ben.
Özel olur, çok özel olur. Ben de aynı fikirdeyim.